Merhaba arkadaşlar, dershaneburada.com'a hoş geldiniz. Ben Hazal öğretmeniniz. Sizinle daha önce de konu öğreten soru konseptimizde sözcükte anlamı işlemiştik. Bugün fiilimsilere başlayacağız. Yine çıkmış soruları ve fiilimsi konu anlatımını aşağıda linke ekleyeceğim. Oradan izlerseniz daha verimli bir ders işlemiş oluruz. Sorularımıza geçelim. Arkadaşlar öncelikle size gerekli bilgiyi vereceğim. Daha sonra soru çözümümüze geçeceğiz. Fiilimsi neymiş hemen bakalım. Fiil soyu sözcüklerden türeyen fakat fiil gibi çekim eklerini, haber ve dilek kiplerini alamayan, sadece fiillere gelen olumsuzluk eki olan ma, me, maz, mez eklerini alabilen sözcüklerdir. Neymiş fiilimsiler? Fiile benziyor ama fiil değil. Fiil gibi çekimlenemez, sadece olumsuzları yapılabilir. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak 3 çeşite inceliyoruz. Hepsinin de farklı ekleri var. Fiilimsi ekleri mutlaka fiil kök ve gövdesine gelir arkadaşlar. İsimlerde aramayacağız. Fiilimsiler cümlede ek eylem alarak yüklemde olabiliyorlar. Hadi sorumuza geçelim. Yukarıda verilen şiir Ali'nin en sevdiği şiirdir. Bu şiirde kaç fiilimsi vardır? Bakalım şiire. Düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin. Şiire baktığımızda fiile benzeyen ama fiil olmayan sözcükleri hemen bulalım arkadaşlar. Düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bakın burada kurtarmak fiil kökü var ama farklı bir ek almış. Fiile benziyor ama fiil değil. Hemen birini bulduk. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin. Kurmak. Fiil köklü farklı bir ek almış ama fiil değil. Kaç tane gördük arkadaşlar? 2 tane. B şıkkı diyoruz. Şimdi fiilimsilerin türlerine bakacağız arkadaşlar. İsim fiiller fiillere getirilen ma, ış, mak ekleriyle yapılmaktadır. Örneklere bakalım. Kitap okumak paragraf sorularını çözmek için çok faydalıdır. Bakıyoruz. Fiile benzeyen ama fiil olmayan sözcükleri buluyoruz. Okumak ve çözmek. Ne yapmış? Mayışmağın mak ekini almış. Hemen görüyoruz. Gitar çalmayı yeni öğrenmiş. Bakıyoruz burada da ma ekini almış, çalmayı kelimesi fiilimsi oluyor. Onun gelişiyle işler yoluna girdi. Mayışmak. Bakıyoruz ış ekini almış. Bu da fiilimsi diyoruz, isim fiil. Sıfat fiillerde ise an, asım, mes, ar, dik, ecekmiş ekleri alınıyor.
Hemen örneklere bakalım. Verilen konuları istediğin gibi çalış demiş. Verilen, istedik. Hangi ekleri almış? An ve dik eklerini almış. Sıfat fiil diyoruz. Yıkılası dağlar geçit vermiyor diğer örneğimiz. Ası esi örneğin ekini almış. Hemen burada da buluyoruz sıfat fiilimizi. Bilindik hikayelerle ilgili bir kitap çıkaracak demiş. Nasıl hikaye? Bilindik hikaye. Bakın burada yine sıfat fiilimiz var. Zarf fiillerde ise ken, alı, madan, ip, arak, dıkça, e, ermaz, casına, meksizin dığında ekleri gelebiliyor. Örneğe bakalım. Yatarken ışıkları söndürmemiş. Bakın ken ekini almış. Duyar duymaz geldim. Şuradaki ermaz ekini almış. Sorumuza bakalım şimdi. Daha iyi anlayalım. Hazal öğretmen derste bir hikaye anlatmış ve bir bölümünde tahtaya yazmıştır. Öğrencilerinden altını çizdiği kelimelerin hangi tür fiilimsi olduğunu bulmalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrenci doğru cevap vermiştir diyor. Hemen bakalım metne. Gelen gürültü kurttan geliyormuş. Kurt eşeği avlamak için atağa geçmeyi planlıyormuş. Eşek ise kaçacak yeri olmadığını fark edince aç kurdu önlemek için bir plan hazırlamış. Gelen gürültü. Ne demiştik arkadaşlar? Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil ekiydi bu. Birincisi sıfat fiil diyoruz. İkincisi altı çizili sözcük mayışmak. Hangisiydi? İsim fiile ait eklerdi. Mak eki almış, isim fiil diyoruz. Geçmeyi, mayışmak. Yine burada isim fiil eki gördük. İsim fiil diyoruz. Kaçacak. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil ekiydi değil mi arkadaşlar? Buna sıfat fiil diyeceğiz. Önlemek. Yine mayışmaktan mak ekini almış. İsim fiil diyoruz. Şıklara bakalım. Birincisi sıfat fiil olacak. Olmayanları eleyelim. İkincisi isim fiil olacak. Bakıyorum. A şıkkı da elendi. Üçüncüsüne ne demiştik? Kaçacak, acak, ecek. O da neydi? Sıfat fiildi arkadaşlar. Bakalım. C şıkkında hepsi doğru verilmiş arkadaşlar. Önlemek de yine ne demiştik? İsim fiil. C şıkkında Görkem bütün hepsine doğru cevap vermiş. Bu bilgiyi az önce vermiştim arkadaşlar. Tekrar soruya geçelim. Üçüncü sorumuzda Serap öğretmen öğrencilerine 3 farklı fiilimsi kullanılan birer cümle söylemesini istemiştir. 3 farklı fiilimsi, yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil hepsini kullanmasını istemiş. Hangi öğrenci doğru cevap vermiştir? Bakalım A şıkkında açacağı bulamayınca şişeyi açmaya çalışmadım diyor.
Açacağı, buradaki ecek acak diyeceksiniz ki sıfat fiil mi? Hayır. Burada açmak kelimesinin acak ecek gelmiş. Evet, sıfat fiil gibi görünüyor ama artık bu bir kavramın ismini karşıladığı için adlaşmış, kalıplaşmış isim diyoruz arkadaşlar. Bunu eledik. Burası değil. Bulamayınca önce ne ekiydi? Zarf fiil ekiydi. Burada zarf fiilimiz var. Şişeyi açmaya çalışmadım. Mayışmak hangi eklerdi? Ma, ışmak isim fiil ekleriydi. Burada isim fiil var ama hangisi yok? İsim fiil var. Hangisi yok? Sıfat fiil yok. Sıfat fiili göremedik. O yüzden bunu çıkarttık. Beklenmedik bu durum karşısında oldukça gerildik demiş B şıkkında. Beklenmedik durum. Burada dik var. Anası mezar dik ecekmiş. Ne demiştik? Sıfat fiil. Sıfat fiili bulduk. Bu durum karşısında oldukça gerildik. Dıkça dikçe neydi? Zarf fiil ekiydi. Evet, bunu da bulduk. Ama isim fiil yok. Bu şıkkı da eliyoruz. C şıkkında ne demiş? Konuşarak çözülecek ufak sorunları büyütmek yanlıştır. Arak erek neydi arkadaşlar? Zarf fiil ekiydi. Bunu bulduk. Çözülecek ufak sorunlar. Çözülecek. Anası mezar dikecekmiş. Neydi bu? Sıfat fiilin ekiydi. Burada da ne var? Mayışmak. İsim fiil eki. Mak mek almış. İsim fiilimiz de var. Evet, burada hepsi var diyoruz. D şıkkına da bakalım. Yine de yazdığı mektubu ağlayarak bana verdi. Yazdığı mektup. Dık dik eki almış. Neydi? Sıfat fiil ekiydi arkadaşlar. Ağlayarak, arak erek hangisine aitti? Zarf fiile ait bir ekti. Yani hepsine örnek veren cümle C şıkkında. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi kalıcı adlaşmış isimlerden bahsedeceğiz. Fiilimsi eki alarak hareket, iş, oluş bildiren bazı kelimeler eylem yolunu kaybederek bir varlığın kalıcı adı olabilmektedir arkadaşlar. Örneğin kızartma, uçurtma, kavurma, danışma, dondurma ve çakmak. Bunlar isim fiilden kalıcı adlaşmış mesela. Yiyecek, içecek, giyecek, yakacak, açacak. Bunlar da sıfat fiillerden kalıcı adlaşmış isimler arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki görsellerden hangisi isim fiilden kalıcı adlaşmış isimlere örnek değildir demiş. A şıkkında ekmek diyor, yazalım. B şıkkında sarma var. C şıkkında dolma. D şıkkında dolmuş var.
İsim fiilin ekleri neydi arkadaşlar? Ma, ış ve mak ekleri. Bakıyoruz ekmek evet, sarma evet, dolma evet ama dolmuş sıfat fiilden türemiş. Bir kalıcı ad. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız. Fiilimsilerde olumsuzluk eki kullanımına bakalım. Fiilimsiler ma, me ile olumsuz hale getirilebiliyor arkadaşlar. Olumsuzluk eki fiilimsi ekinden önce fiil kök ve gövdesine eklenmekte. Fakat karıştırmamız gereken bir konu var. Olumsuzluk eki mame ve isim fiil eki mame birbirine çok karıştırıyor. Bu konuda dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Çağrı, Ezgi, Onur ve Derya isim fiillerin olumsuz hallerine örnekler vermişlerdir. Hangisi doğru örnek vermiştir? Yine isim fiil arıyoruz arkadaşlar. A'da Çağrı demiş ki çalışmayan öğrenci sınavı kazanamaz. Buradaki fiilimsi bakıyoruz çalışmayan. Burada evet olumsuzluk almış ama an en eki hangi fiilimsiye aitti? Sıfat fiile aitti. Ama biz isim fiil arayacağız. B'de Ezgi söylediklerimi anlamayınca bana küstü. Yine olumsuzluk eki almış ama ınca ince demiş. Bu hangisiydi? Zarf fiil. C'de Onur çamaşır yıkama sırası bendeydi demiş arkadaşlar. Burada herhangi bir olumsuzluk yok. Bu isim fiil eki almış sadece. Mayış, mak eki almış. Burada herhangi bir olumsuzluk yok. Derya demiş ki gitar çalmaması beni üzüyor. Bakın arkadaşlar işte burada fiilden sonra hemen sonra olumsuzluk eki gelmiş. Sonrasında da isim fiil eki gelmiş. Yani Derya isim fiilin olumsuz haline doğru örnek vermiş arkadaşlar. Ek fiille yüklem olan fiilimsilere bakalım. Fiilimsiler ad sözcükler gibi ek fiil alarak yüklem olabiliyor. Ek fiillerimiz neydi? D, di, mış, miş ve s ve dır, dir ekleri ek fiil ekleriydi. Sorumuza bakalım. Arya kitapçıda gezerken 4 adet kitap beğenmiştir. Kitapların isimleri de şıklarda belirtilmiştir. Hangi kitap isminin yüklemi fiilimsidir diyor. A'ya bakalım. Masumiyet Müzesi. Burada herhangi bir yüklem yok. B. İlahi Komedya. C. Kim bağışlayacak beni? Yüklem burada ama fiilimsi değil. Direkt fiil. D'de yaşamak direnmektir diyor. Bakın arkadaşlar. Direnmek. Burada ne yapmış? İsim fiilin makmek ekini almış. Sonrasında az önce bahsettiğimiz ek fiili almış ve yüklem olmuş. Yani D şıkkı diyoruz.
Fiilimsilerle konu öğreten sorularımızın sonuna geldik. Videomuzun başında söylediğim gibi aşağı linke çıkmış sorularımıza konu anlatımımızı ekleyeceğim. Onları izlerseniz çok daha verimli geçecektir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.